Evet, pizza yapmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu ikinci bölüm. Bu ne? Size malzemeler. Ha tamam. Birinci bölüm bitirmemiz gerekiyormuş. Onun için değil. Sıcak yarışma. Haber yok. Onun yerine sponsorlarımızın size özel bir duyuru var. Neydi? Ee, tahıl yok, acı yok. Ne? Ay tamam değil. Ne diyecektim? Tahıl. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kötü bir başlangıç oldu. Bilmiyorum, size böyle verelim bunu. Sadece altmış beş dolarımız mı var? Oo, çok kötü. Tamam ve ne yerini karıştırdım. Kardeş kusura bakma, senin pizzan birazcık şey oldu. Kusura bakma. Oo. Pardon. Hiç üzgünüm kardeş. Ay. Tamam. Et ve peynir sos yok, balık yok. Et, peynir, sos yok. Tamam. Dur, sos yok. Et, peynir, sos yok. Tamam. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı koyuyorduk değil mi ya? on, on üç, on dört, on beş, on altı. Ee, çok pişmiş diyor. Tam iki kere pişireceğiz. Fırını da tamir de etmemiz lazım. Birazcık. Burada ne var? Aa, bunları yapmayı biliyoruz zaten. Tamam. Aa, dur. İkinci kez pişireceğiz. Keşke fırını birazcık hızlandırabilsek ama bu değil. Hep hep hızlı olur. Tamam. Dur, çöpe atmayalım da yanlışlıkla. Al, afiyet olsun. Bir şey değil. Der, merhaba. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Evet. Tamam. Peynirli dedi.
Tamam, bu kadar. <laughs> Bu kadar. Başka malzeme yok. Yine buraya geri geldik. Ha, acaba nasıl bir espri yapacak merak ediyorum. Çöpe atmayalım yine. Ah, afiyet olsun. Biliyorum, biliyorum. Ciddi ciddi zeytinyağı sürüp uğraşıyor insanlar, ne gerek varsa da eline. Neyse, bir zeytinli pizza tamam. Ee, uzun zamandır oynamayınca oynamayı unutmuşum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Zeytinli pizza bayılırım. Pizzada zeytin olmazsa olmaz benim için. Çok seviyorum. Hem siyah zeytini hem yeşil zeytini. İkisi de çok güzel oluyor pizzaya. Oh. Al, afiyet olsun. Tat Belediyesi, nüfus ben Başkan Star. Vejetaryen pizza yerine bir vegan pizza. Tamam. Veganda peynir yok. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ay. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Keşke kaç kere kaç tane malzeme koyduğumuzu gösteren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş bir şey olsa böyle. Her seferinde saymak gerekiyor çünkü. Az koyunca çok az koymuşsun diyorlar. Çok koyunca da biz zarara giriyoruz. Evet, gün bitti. Bizim niye bu kadar az paramız olduğunu... Ah, afiyet olsun. Bir şey değil. Oh. Mantar bir ikisinin de kendi yeri. Bana bir mantar... Ne? Etten uzak durmak zor ama en iyisi. Mantar bir tarafta, dolma biber bir tarafta. Tamam. Ne?
Ma... Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dolma biber bu mu? Buydu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Afiyet olsun. Bu mantar biberli pizza. Tamam. Doğru yaptık bunu. Şöyle ortadan keseyim. Al pizzan hazır. Afiyet, afiyet olsun. Bir ısırık daha almaya gelmem mümkün. Pizzadan. Benden değil. Lütfen. İyi iş, iyi iş başardım. Bu senin için. Tamam. Ne verdin? Oo, elli dolar verdi. Teşekkürler kardeş. Yay! yetmiş dört dolar kârdayız. Temiz. Tamir at dur. Dur, malzemeler bunlar ne? Şimdi tüm malzemeleri bitirdik. Tamam. Bugün hava günlük güneşli. Kamp festivalcilere neşeli günler diliyoruz. Sıcak gelişme. Aylar hayvanat bahçesinden kaçtı. Ne? Arkalarında yarısı yenmiş pizza kenarlarından başka bir şey bırakmadı. Polisler şaşkın. Hava güneşliyken pizzalarınızı kapın. Haftanın ilerleyen günlerinde yağış bekleniyor. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Patlıcanımızı sulayalım. Ve dükkanda hala yağıyor. Zeytin, soğan, Göztepe kullanımları yakışır şekilde. Hem de göz göz Göztepe. Şu çocuk karnımı acıktı. İki süper... Ne? İki pizza sucuklu, sosisli, soğanlı. Eh, tamam. Hepsi mi var yani? İki pizza hem de iki tane. Şimdi sucuk, sosis, soğan, zeytin, mantar, patlıcan istemiyor yani. Aa dur, gitme bir yere. Peynir koyacaktım. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on beş. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Patlıcan istemiyordu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ay yoruldum gerçekten ya. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Aa, kırk dolar bunu kurtaracak mı ki? Git. Girsene fırına. Ya bir dur, iki tane kocaman bol malzemeli pizza istedim. Hemen de ya gelsene kardeşim artık ya. Az pişmiş olsun birazcık, sıkıntı değil ya. Ay al ye bir dakika ya. Neresi mükemmel değil kardeşim. En hızlı şekilde yaptım işte. <laughs> Normal pizzalar böyle mi gözükmesi <laughs> gerekiyor? Bir de benimkilere bak. Ne var burada? Bir dakika bir dur. Vampirleri asla mı? Sadece soğan zeytin. Soğan zeytin. Tamam. Soğan zeytin. Kaç koydum unuttum ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hadi. Bir tane fazladan koydum sana. İyisin. Belki bugün fırını tamir etmemiz gerekebilir.
Kırılırsa kötü olur, kalırız ortada. Al, afiyet olsun. Güzel güzel güzel. Biliyorum. Çünkü ben yaptım. Merhaba, vegan pizza lütfen. Tamam. Hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş. Birazcık daha sos koyalım ortaya. Tamam, zeytin şimdi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Patlıcan koyacağım. Tamam. Koydum. Okey. Hazır pizzamız. Dıt dırıt. Afiyet olsun. Bir şey değil. Yeni müşteri gün bitmeden vejetaryen pizza, tamam. Hop. bir, iki, üç, dört, beş. Saymayı unuttum. Gerçekten kusura bakma. <laughs> Birazcık az mı? Ay dur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şu otomatik sucuk koyanlardan falan alacağım artık ya. Yoruldum yeminle. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört olsun bari. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir bırak. Piş. beş yüz dolardan ama ya. Çok fazla. Pizzalara zam yapamıyor muyuz? Keşke pizzaların fiyatlarını da kendimiz belirleyebilsek. Güzel olurdu öyle. Çöpe atmayalım yine.
Dur. Tamam. Çünkü çok sakat yere koymuşlar gerçekten ya. Al. Sanki birazcık. Neyse de ne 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 koyayım daha ya. Bol malzemeli vejetaryen pizza işte. otuz sekiz dolar. Tamirat. Ey tamir et yirmi dolarmış. Yükseltmeler. Sos asistı. beş yüz dolar ama çok fazla ya, çok fazla ya. Mozzarella pizza peyniri olarak optimal seçenek mi? Bazı uzmanlar tereddütte. Bir başka haberimiz, bir insan sadece pizza ile yaşayabilir mi? Beslenme uzmanlarının söyleyecekleri sponsorumuzun bu sözünden sonra suç peşinde yerel adam pizzayı çatalla yedi. Bu bir suç kesinlikle. <laughs> İyi pizza, güzel pizza, evet. Pizza elle yenir. Başka hiçbir şeyle yenmez. Ha ha! <laughs> Benim dükkanı holiganlar ele geçirdi. Nasıl becerdi bilmiyorum. Kilit taktırdım. Kilit. Sen de yapacaksın. Oo, karşıya bak. Sana yardım ediyorum dostum. Sana yardım ediyorum. Dostum olduğun için sana teşekkür ederim. Tamam. Sen mi korudun? <gasps> Çok teşekkür. Arkadaşımız. Ha ha ha. Selam şey bilirsin. Mantarlı şey. Mantarlı pizza. Okey. Bizi korumuş herhalde. İşte. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Al mantarlı pizza. Ben pizzamda mantar sevmiyorum. Ben mantar sevmiyorum normalde de. Hop. Afiyet olsun. İnsanlara tavsiye edebilirim. Tabii ki de edeceksin yani. Ha ha ha. Bana bir pizza ne? Basit yeşil biber, mor patlıcan. <sighs> Gerçekten insanlar. Ne istiyordun? Yeşil biber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sucuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir de ne?
Patlıcan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Al hazır. Pişmeye git. Tıp tıp tıp. Pişti. Al afiyet olsun. Ne ne kızıyorsun ne? Azıcık sabret ya iki dakika. Gerçekten bu kadar çabuk pizza yapılsa dolma biberli ve sosisli. Ne?
Ta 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 ta
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Al. İşte. Afiyet olsun.
Oh, da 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 da.
Bir şey değil. Merhaba.
Menina da da.
Ay yine mi ya? Sucuk, sosis, soğan, dolma biber, zeytin, mantar. Of. Her şeyde koyuyor. Sinirim bozuyor ya. Tek tek saymaktan istemiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hepsini bunun üstüne koyacağım. Çünkü saymaktan sıkıldım. Birazcık daha fazla zaman alacak ama yapacak bir şey yok. Uğraştırıyorsunuz beni. Birazcık bekleyin. Bu kadar bol malzemeli pizzayı ne istiyordu? Sucuk, sosis, soğan, dolma biber, tamam, ben patlıcan istemiyorlar. Onu da koyayım. Ha? Onu da koyabilirim gerçekten. Kafam karıştı ya. <laughs> Böyle bir pizza aldığınızı düşünsene, her şey üst üste. <laughs> Yanlar kuru hamur sadece. Ne sinirleniyorsun ya? Gerçekten bu kadar çabuk bir pizza yapılsa gerçekten. Hadi bu kadar bol malzemeli.
Dur. Ay çöpe gidiyor sandım. Al ye. Al ye. Ne eh olmuş. Ne eh olmuşu. Bana bir pizza. Sucuklu, sosisli, mantar, soğan, zeytin. Ne? Juxistal, Oan, Tin, Don. Üf, İnsanlar garip gerçekten ya. Ne diyordun? Sucuk, sosis, mantar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sucuk, sosis, mantar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Mantar. Dur kafam karıştı ya. Soğan, zeytin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. E bu da Supreme Pizza. Supreme nasıl okunuyor bilmiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Al ye, al ye. Müşterilerine sinirlenen ilk pizzacı. Ay, al, al, alsana şuradan be. Üf, tamam. otuz beş dolar. Bu gidişle ne yükseltmesi? Oo.